Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Forgotten Worlds oynayacağız. Aslında adını neden öyle koymuşlar bilmiyorum. Aslında bu bir kurt oyunu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Emotesler var. Sonra böyle avlayabiliyorsunuz. Size avlamayı göstereceğim arkadaşlar. Bakın. Bakın avladım. Mesela buradan da böyle saldırırken bunu yapabiliyorsunuz. Oyunda aslan var, kaplan var. Onları öldürebiliyorsunuz. Mesela arkadaşlar bakın. Bakın böyle hareketler de var. Böyle işte ben gördüğünüz gibi avlayabiliyorum. Hep avlar ama yalnız. Arkadaşlar <laughs> bir şey söyleyeceğim. Şimdi de şey yapacağız. Şurada <laughs> birazcık duralım. Arkadaşlar bekleyin. Uyuyacağız arkadaşlar burada. Sleep. Sleep nerede sleep? Oo! Saldırırken bunu kullanabilirim. Mesela ben sleep diyorum arkadaşlar. Uyuyorum. Top gibi uyuyoruz ha. Abi arkadaşlar koruyucular geldi. Arkadaşlar bunlar bizi öldürüyorlar. Arkadaşlar şimdi öleceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar herkes saklansın. Ya hadi. Anam bizi ateş etmesinler bunlar. Ya biz masum masumuz işte. Tam.
Kurtlar bana da olabilir.
Hı? Ya Kerem ateşçi geldi Kerem. Bizi öldürecek bunlar. Hapse giriyoruz. Bizi hapse attılar. Anam kim kurtaracak şimdi bizi? Arkadaşlar. Ya. Birisi gelince adam bizi kütlüyor ya. Abi ya. Resmen haksızlık.
Belki isimlerini de tanımam. Pardon arkadaşlar. Bir şeye baktım da.
Abi bak şimdi. Bakın sese bakın arkadaşlar, dinleyin. Sesi de açayım birazcık.
Diyorum.
Arkadaşlar duyuyor musunuz sesi? <laughs> Bakayım. Aktivist. Ha burada yatıyoruz. Playball. Anam bizi buradan çıkarttınız ha abi ya. Seslere baksanıza. Ben play ball mu dedim ben az önce?
Au. Abi ya. Ben inşallah kafesi açmışlardır. Sonunda. Arkadaşlar ya. Biz sonunda koruyucu gitti. Ya ölecektik. <gasps> Ana. Ya bir sabah olunca bizim avlamamız gerek.
Neden?
Bir akşam olunca falan avlıyoruz.
Tamam, bakıyorum.
Arkadaşlar yani şu an çok fena şey yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar bir taklit yapalım mı?
Olur.
Arkadaşlar şimdi izleyin.
Ama videoyu kurtarmak olmaz lazım.
Gidelim.
Arkadaşlar sizden özür dilerim. Sen çok güzel kurt olmuşsun.
Evet izle.
Ama şey gibi hani sudan çıkıyorlar ya, hayvanın ıslak ıslak oluyor bazen.
Ben az önce sudan çıktım zaten. Daha yeni ben sudan çıktım.
Ben de neden böyle nasıl istiyorsun? Bir deneyeceğim.
Neye? Ben avlıyorum yine.
Ben yazıyorum. Hehe. Anam arkadaşlar. Bakın zaten arkadaşlar şöyle. Ben yine suya girdim. Ama neyse su da güzel ya. O arkadaşlar. Nasıl gidelim ya? Arkadaşlar avlamak çok güzel. Ama kafese girme zamanı geldi. Neyse biz burada duracağız. Kafesin üstüne çıkmaya çalışıyorum ben. Hadi.
Annem yaptı bir de.
Aa.
Seni aldılar mı?
Onu öldürmeye çalışıyorum ben hapiste. Unicornlu gibi şeyi.
<laughs> Sıkıştı.
Bak şimdi bak bak. <laughs>
Üzüldüm Mete, yapma.
Yok ya. Ben az önce öldürmeye çalışıyordun ha. Ne yapayım?
Özür dilerim diyor.
Demiyor. Aa, neden koruyorsun abi ya?
<laughs>
Şimdi ona gününü göstereceğim. Anam kavga ediyoruz. Anam vuruyorlar. Kaç abi kaç kaç. Arkadaşlar. Şuna bak abi. Ya ben yine suya girdim. <laughs> Arkadaşlar suya girdik.
Arkadaşlar bu serinin bir at oyunu çıkmış. Yeni at oyunu çıkmış. Maymun oyunu da çıkmış arkadaşlar bunun. Maymun oyunu. Ama adını ben bilmiyorum. Çıkmış diye duyuluyor arkadaşlar. Arkadaşlar burada videonun sonuna geliyoruz. Bay bay. Hoşça kalın.